Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Devam bizde, hikaye bitmez. Fıkralar hiç bitmez. Fıkramız bayağı bir yoğun. Türkiye'deki anlatılan fıkralar çok yoğun. Şimdi yine aklıma gelmişken güzel bir fıkrayı sizlerle beraber paylaşayım. Güzel bir Karadeniz fıkrası. Hani fıkralarda şey olabilir, böyle ufak tefek e, müsteşellikler falan olabilir ama kör göze parmak sokar gibi değil. Daha usturuplu, böyle insanı güldürebilecek olan müsteşellikler geçerlidir. Onun dışındaki insanı rahatsız eder. Zaten ben de rahatsız e, edecek e, herhangi bir hikayeyi ya da bir fıkrayı paylaşmam. Şimdi Temel'le Fadime birbirlerine aşık. Gün oluyor, o adetlere, yörelere göre evlilikleri gerçekleşiyor. Bir yıl geçiyor, Temel çocuk bekliyor, anne çocuk bekliyor, babası çocuk bekliyor, torun sevecekler. İki yıl geçiyor, yok. Üçüncü yıl yok. Kayınpederler, kaynanalar tedirgin. Oğlum, kızım bir gidin doktora. Ya bu işin artık tıp büyüdü yani, ileride değil. Buna bir çözüm bulur mutlaka. Doktora gidiyorlar. Dertlerini anlatıyorlar doktora. Doktor diyor ki e, iyi dinledikten sonra muayene ediyor. Size diyor herhangi bir hasar görülmüyor. İkiniz de çocuk yapabilir durumdasınız. Nasıl olur böyle? Olmuyor beyefendi diyor. Siz birlikte oluyor musunuz diyor. Temel Bey, doktor bey, biz hep birlikte diyor. Öyle değil diyor. Yani birbirinize yatarken nasıl, merak ediyor doktor, nasıl yatıyorsunuz diyor. Vallahi yan yana uzanıyoruz diyor doktor bey. Öyle değil diyor ya, öyle değil. Yani halvet oluyor musunuz birbirinizle? Ee, Temel halvet anlıyor doktor bu. Bunlar saftirik diyor. Bak diyor, akşamleyin gideceksiniz. Beraber yatacaksınız. Sen hatunla uygun bir şekilde sizin uzuvlarınız var. Bunları birleştireceksiniz. Birbirleriyle birleşecek. Tamam mı? Ve dolayısıyla da e, bunu takip seferler tekrar edeceksiniz. Sizin çocuğunuz olur diyor. Çıkıp eve geliyorlar. Doktorun tavsiye ettiği gibi, ki oraları çok fazla açmıyorum. Siz dinleyiciler anlıyorsunuz zaten.
Tam halvet olup Fadime'ye abanıyor. Fadime <laughs> yazık yani o ara yelleniyor. <laughs> Yelleniyor. Kemer'in gözleri fırlıyor. Uy diyor Fadimeciğim, kurban olduğum. Bak bizim çocuk motora bindi geliyor. Motora bindi geliyor.